Yönetim planı nedir ve neden çok önemlidir?
Şöyle açıklayayım ben size. Yönetim planı tapunuzdan daha değerli bir evraktır. Bunu her sorana bu şekilde çarpıcı bir cevap veriyorum ilk cümleyle. Neden? bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılan kat mülkiyeti kanunumuz ta iki bin yirmi dörtlerde şu günde dahi kullanılıyor. Sadece iki bin yediden sonra toplu konutlarla ilgili birkaç madde eklendi. Ama geneline, özüne inip baktığımızda esasında uygulandığında dört dörtlük sonuç verecek bir güzellikte kat mülkiyeti kanunumuz. Ee, yönetim planı nedir deyince, yönetim planı sizin bir arsanız var. Ben bu arsayı aldım müteahhit firma olarak veya siz yapıyorsunuz bu arsayı. Katlar oluştuktan, bağımsız bölümler meydana çıktıktan sonra bunları satmamız gerekecek. İşte o satma aşamasında kat irtifaklı tapu lazım oluyor. Bu kat irtifaklı tapuyu alabilmek için de tapu dairesine nasıl yönetileceğinize dair bir belge sunmak zorundasınız. Ancak bu belgeyi sunarken tapu dairesinin o belgeyi, belgeyi inceleme gibi bir görevi yok. O belge kat mülkiyeti kanununa uymak zorunda, inşaat projesine uymak zorunda ve kişilerin hakkını zayi etmemek zorunda. Ancak bizim geçmişe dönüp baktığımızda veya şimdilerde baktığımızda çok ünlü, çok markalaşmış inşaat firmaları dahi kes, kopyala, yapıştır mantığıyla A binasının yönetim planı B binasında, B binasınınkini C binasında kullandığı için e, o kanunlar, o kurallar insanlara veya o bağımsız bölümlere uymadığından problemler başlıyor. O yüzden ne yaparsanız yapın, iş yeri veya daire alırken muhakkak önden yönetim planını tapu dairesinde ufak bir harç yatırarak alın, inceleyin, arsa payınızı görün, ondan sonra alın diyorum. Yani kısacası bizim yönetim planı dediğimiz şey binanızın anayasasıdır.